Durmadan devam edelim. Sık. Ağzını büyük aç. Sık.
Yukarıya yukarıya. İlk dişimin çürüğü bitti. Biz sadece tut çalışalım.
O
Kapatmamaya çalış, olur mu?
Ağzını açık tut. O senin tükürüklerini çeksin.
Çıkarama.
O tükürükleri alıyor.
Çıkaramam ağzından.
O dursun orada.
Kapatmaman lazım. Yoksa mikrop kaçar geri.
Evet. Aç ağzını.
Zıplar, mikroplar geri girer. Ses garip değil mi?
Sesi tuhaf. Aynen.
Ama güzel temizliyor.
Çürüklerin hep temizlendi Kuzey. Bembeyaz olacak şimdi.
İlk dişimin çürük temizleme işi bitti.
Bir tanesi.
Şimdi en arkadakine başlıyorum.
Bir tanesi bitti. Çok güzel.
Harikasın ya. Bu en arkadaki dişin olduğu için durdum ama sen kapatma. Bitsin çekelim.
Sen ağzın aynen.
Tamam mı? Ben sudan rahatsız olduğunu anlıyorum elini kaldırınca.